Şimdi bundan bağımsız önce yapacağım. Hepiniz teması hiç bırakmayın, tamam mı? Sadece şu kolunuzu yumruk yapmanızı istiyorum. Ben aşağıya doğru doksan derece açıyla aşağıya bastıracağım. Siz sadece güçlü durmaya çalışın. Yıkılmamaya çalışın, tamam mı? Güçlü durun, güçlü durun. Yok, geliyorsun hemen değil mi? Hazırlıksızdım. Bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Güçlü durun lütfen. Yok. Kendini bu sefer de geriye çekmeye çalıştın. Gene olmadı. Doğru mu?
Zor, aynen.
Çok da ben bastırmıyorum aslında. Sadece bastırıyorum, geliyorsun. Şimdi bu kağıt parçasında ne olur düşüncesiyle hareket edelim. Sizin sadece buna temas etmenizi istiyorum. Tutmanız da yeterli. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Teması bırakmayacaksınız. Sadece ben bırakın dediğimde siz teması bırakacaksınız. Siz aynı şekilde durabilirsiniz. Siz teması bırakın. İsim neydi?
Yasemin. Ay neyse.
Yasemin Hanım. Tamam mı? Şimdi ben tekrar bastırıyorum. Deminki gücümle bastıracağım. Şimdi deminki gücümün üstündeyim. Hissediyor musun? Hissediyor musun? Hissediyor musun?
Biz çok hissediyoruz.
Hissediyor musun? Olmuyor değil mi? Devam edeceğim. Şimdi ürünün gücünü anlamanız açısından yapacağım bunu da. Şimdi bastıracağım tekrardan aynı güçle. Yasemin Hanım bırakın. Geldi. Arada kaç kişi var? Ona rağmen etki ediyor. Yani tek başına da yapabilirdim vesaire falan ama.